Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 horozla zor olmuyor mu kümeste cevabını vereceğim. Görüyorsunuz, birinci horoz buradaki, ikinci şu arkada, üçüncü de arkadaşlar şu. Arkadaşlar tabii ki de elbette zorluklar oluyor. Daha yeni de gördüğünüz kovalıyorlar birbirlerine. Diğerleri bazen böyle, nasıl diyeyim ki onu? <laughs> Yani tavuğun üstüne çıktım arkadaşlar, birbirlerine saldırıyorlar. Zaten pek gözükmese de ibiklerinde falan yaralar var arkadaşlar bunların. Siyah noktalar olur. Yani normal ibik gibi değil yani. Burada da çok az belli oluyor. Arkadaşlar tavuklar bazen saldırıyorlar tabi, elbette alışmalar uzun bir süre alıyor. Yani bu bayağı bir zorlayıcı. Fakat elbette alışıyorlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu horozlar gördüğünüz bütün civcivlerin tıpatıp aynısı yani onlar. Allah şükürler olsun ki arkadaşlar şu zamana kadar kocaman oldular ve ölmediler yani. 9 civciv çıktı fakat şu anda 5 tanesi hayatta, maalesef biri kör. Şu anda burada değil arkadaşlar. Şu iki horoz arkadaşlar gayet güzel. Şu üçüncü horoz da gayet iyi. Şu tavuk zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da civciv. Yani bunlar falan severim arkadaşlar. Gayet iyi hayvanlar. Ziraat tavuklar arkadaşlar bu arada sorular da gelmiş. Hepsi ziraat tavuğu değil. Yani ilk başta tabii şu anda sadece burada bir tane yarı melez var ziraat tavuğu olarak. Bulursam size göstereceğim birazdan. Sonra bu civcivler arkadaşlar direkt organik zaten. Aha görüyorsunuz şuradaki arkadaşlar. Kör maalesef ki. Yani şu anda kör gözü gözükmüyor ama gösterebilirsem göstereyim. Gel gel gel. Şşt, şşt. Yani pek gözükmüyor ama yani arkadaşlar bir gözü kör. En çok da fazla dayağı o yiyor yani, tavuk olsun horoz olsun. Şu anda herhalde o tahminimle tavuk yani bayağı bir fazla dayak yiyor, yem yedirmiyorlar. Yani ben bu civcivken arkadaşlar hep başka bir yere ayırdım. Yüksek yerlere koydum yemek yiyebilmesi için. Hem kardeşler hem tavuklar çok fazla öksürüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar nasıl diyeyim ki, görüyorsunuz aha bakın şu anda. Bir ibi bunun siyah. Bu yaklaşık 3-4 ay önce arkadaşlar şey olmuştu. Tavuklar bunlara bayağı bir saldırıyordu. Bizim bir tane büyük horoz vardı. O şimdi öldü maalesef. Bayağı bir saldırıyorlardı arkadaşlar. İbiğini kopartmışlar bunun neredeyse. Tabi şimdilik ibi şu anda iyi fakat hala yaralı gibi. Görüyorsunuz bu da diğer horozumuz arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Irkı nedir tam bilmiyorum ama organik olduklarını biliyorum yani. Arkadaşlar çok fazla dövüyorlar tavukları yani. Şu sarı tavuğa hiç yedirmiyorlar. Zaten eğer ki odaklandıysanız hep ısırma saldırma peşinde. Zaten o da durmadan kaçıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ayrı yem veriyorum gene tavuklar geliyor. Yani hiç böyle olmuyor arkadaşlar.
Yani büyük sıkıntıları var tabii bunun. Görüyorsunuz tavuk full oraya dağıttı. Sonra bazı tavuklar tavuklara, yani bazı horozlar tavuklara saldırdı mı diğer horozlar falan bağırıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Pek fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Sizi bilgilendirme için yapıyorum bunları. Yani 3 horozlu da oluyor yani arkadaşlar. Verimli civciv çıkartmak istiyorsanız 10 tavuğa 1 horoz, 20 tavuğa 2, daha fazla tavuğa 3 4 diye artar bu yani. Horoz başı 10 tavuk düşüyor diyelim. Yani arkadaşlar verimli civciv istiyorsanız şahsen ben size fazla horoz öneririm. Yumurta verimliliği düşebilir ama bütün yani yumurtalar döllenmiş olur ve civciv çıkımı kolaylaşır. Görüyorsunuz şu anda benim en sevdiğim tavuk bu. Yakalayabilirsem, yakalayamadım. Yani hepsi arkadaşlar çok tatlı birbirlerine. Şu anda da 3-4 tane yumurta var muhtemelen. Bir bakacağım şimdi arkadaşlar sizle beraber. Bir kümese girelim. Kümes pek iyi değil arkadaşlar ama olabildiği kadar. Şuradan görüyoruz. Burada 2-4 tane var. Sonra başka bir yerde yok. Bir şu üstte var da oraya zar zor bakabiliyorum arkadaşlar. Ondan şu 2 yumurtayı, 4 yumurtayı alacağım. Görüyorsunuz. Fazla yumurtlamadıkları için sepetle almıyorum genellikle. Atıyorum cebe, götürüyorum eve yani. Arkadaşlar bu arada yakın bir zamanda kümes temizliğiyle düzen videosu da gelecek. Abone olmayı unutmayın derken arkadaşlar bir yumurta kırıl. İyi ki fark etmişim. Bunu tavuklara vereceğim arkadaşlar. Şahen siz de tavukların yumurtanın ne kadar sevdiğini fark edeceksiniz. İyi izleyin arkadaşlar. Cu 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 cu. Görüyorsunuz arkadaşlar hepsi sarısını içmeye bayılıyorlar. Zaten pek fazla tavuk yumurtası içemiyorlar. Isırmayın ama dostça. Görüyorsunuz arkadaşlar üçlü dörtlü yani yiyorlar bir yumurtayı. Full ağzı falan full leke. Yumurta kabuğu. Hep birbirlerine saldırmaya alışkınlar yani. Bunu nasıl engelleyeceğini bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi bilgilendirmem bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.